Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım, Efendimizin himmetiyle biz zikir sohbetinde yine beraberiz. Konumuz Papa'nın Türkiye'ye gelişini anlatacaktık ama benim dünkü yaptığım videoları engellemiş. Zaten hesabım kapalıydı, yeni açıldı. Bugün ayın kaçı? Cuma mı? Yok, Perşembe'de 28'i. Efendim 28'i Cuma. Orada Rebiyal evvel ahir var. Hicri ve Rumi takvim neredeyse okun göremiyorum karanlıktan. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Efendimizin himmetiyle inşallah. Şimdi dışarıda karanlık. Şimdi bu videomuzu çekeceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah demiş miydik? Aha neydi? Engellemiş bunu. Herhalde bunda bir film vardı.
Cemizel evvel mi? Cemizel evvel
Mezarlıkta ondan alıntı yaptım herhalde, onun için engellendi. Dün yapmıştım bak. Şimdi bunu videoya çekiyorum.
Sevgili kardeşler, aha bak burada. Efendime söyle.
Feramuz Mustafa hesabından paylaşacağım.
Yine Hollanda'da dışarıda şöyle bir hava var. Biliyorsunuz her zaman yağmurlu. Yeşiller çıkmış. Yeşil, bu yeşil kutular neyle dolduruyorlar ben de onu anlamıyorum ya. Devamlı ot mu yiyor bu Hollandalılar? Hayret ediyorum ya. Yeşil kutuya ne dolduruyorlar? Biz senede bunu bir sefer iki sefer dolduramıyoruz yani.
Aynen ya.
Yani diyelim şu ağacın dallarını budayacağız da koyacağız. O iki haftada bir yeşil kutuları çıkarıyorlar. Bunlar yeşil kutuya ne koyuyorlar ya? Hollandalılar ne yiyor? Ot yiyor, saman mı sıçıyor anlamadım ki. <laughs> Gidip bir bakmak lazım. Arada bakmayınca öğreniriz. Neyse karşıda kara otelimiz, camimiz, iki çalın, iki ağacın arasında. Bu da caddemiz, sokağımız sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Hava soğuk, yağmurlu biliyorsunuz işte. Şöyle kendimi de göstereyim. Şöyle göstereyim.
Ya kendini göster, ben geberim zaten. İlla kendini gösterecek yani.
Efendimizin himmetiyle.
Sanki evlensek 15 yaşında delikanlı. Kız mı arıyorsun kendine?
Böyle göstereyim. Sonra bok torbası gibi çatıdan düşmeyelim de.
Kendini niye gösteriyorsun? Evet arıyorum.
Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. İşte Hollanda'da böyle. Bugün
İtiraf ediyorum. Aday varsa duyurulur.
dualarını okuyacağız, göstereceğiz. Yeni farklı bir şey öğrendim.
Şimdi bu bıyıklarından korkuyorum ben.
Benim bildiğim şey var, o çok uzun sürüyor. Ondan sonra bir de yeni öğrendim, onu yapacağım.
Büyü ve paranormal şeylere karşı okunacak dualar. Bir de ülkemizde öldürülen kadınlar, kaç tane kadın, kaç tane çocuk her ay öldürülüyor.
Evet, onu yaptım. O mezarı filmden biraz alıntı yaptım az bir şey.
Onların üzerine biraz konuşma yapacağız. Sevgili kardeşlerim, işte bu da neden sistemden kaynaklanıyor, adaletsizlikten, yani haksızlığa uğrayan, zulme uğrayan kadınlar olsun, çocuklar olsun, işte LGBT sistem olan, yani Türkiye'nin sisteminin, Türkiye Cumhuriyeti'nin LGBT sistem olduğunu anlamıyorlar.
Engellenmiş.
150 senedir LGBT sistemle yönetiliyoruz. Farkında değiller. Biz de farkında değildik. Yani yaşadıkça, dünyayı gezdikçe öğreniyoruz. Maalesef hem kanunlarımız, hem medya, hem okullarda maalesef LGBT sistem hüküm sürüyor. Ve farkında da değiliz arkadaşlar bunun. Ve en iyi çoğu insan mesela en iyi sistemin, adaletin kendi ülkemizde, en iyi dinin kendi ülkemizde yaşandığını sanıyor.
Yeni yeni farkında oluyor.
Ulan şuraya örümcek bağlamış.
Ya hakikaten farkında bile değiliz ya. Taptığımızın dahi farkında değiliz arkadaşlar. Bir şey diyorsun adam putuma kızıyor diye ama hakaret ediyor, küfür de ediyor ya.
Efendim, sevgili kardeşlerim, can dostlarım,
Puta taptıklarının farkında bile değiller yani. Allah diyor ya çok onlar farkında bile değiller diyor.
yani 2,5 haftadır, 3 haftadır şey yapıyorum.
Şuurunda bile değiller diyor ya.
Benim olan Muhammed büyük parantez içinde baba büyük onun hesabından yayın yapıyordum. Aha burada kendisi. Kendileri buradalar inşallah, oradan yayın yapıyordum. Oradan izleyebilirsiniz izleyemediğim şeyleri. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Şimdi bakalım bir evde huzursuzluk varsa, şimdi namaz kılıyor, karı da namaz kılıyor, koca da namaz kılıyor ama huzursuzluk var. Neden? Çünkü ben Ümre'ye gittiğim zaman çantamın içinden büyüler çıktı arkadaşlar. Belki evin içinde de vardır. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ben onu paylaştım. Acayip şekiller yapılmıştı. Ne büyüleri bilmiyorum. Tabi bize yani imanı kuvvetli olana Allah izin vermedikçe hiç büyünün bir zarar olmaz. Biliyorsun yani Peygamber Efendimiz'e de yapıldı. Büyü yapıldılar. Ya büyülerde de genelde bu kafir cinleri kullanıyorlar. Ecnebi cinleri. Yani eğer onu işitmek isterse benim YouTube'dan onu görebilirler yani. Kağıdı yırttım yırttım attım bunu. Mekke'de miydi mi? Medine'de, otelde herhalde. Çantamın içinde, ha şu çantanın içinden o da yırtıldı, bozuldu da çanta. İçini boşaldı. Ha şu çantam orada. Yırtıldı, bozuldu. Bunun içinden köşeden çıktı ya. Hem de pasaportumun içinden kullanmadım Türk pasaportunun içinden. Allah Allah. Neyse yeni bir şey öğrendim. Az da yapacağım çünkü benim bildiğim şey yani.
Böyle bir ipe 100 kere mesela bir tüy atıyorsun bir ipe, tabii çözülecek şey yapacaksın. Bir kulazı bir felak okuyorsun 100 tane. Bir kulazı bir felak okuyorsun, bir tüy atıyorsun. Bir kulazı bir felak okuyorsun, bir tüy.
Felak ve Nas sureleri yani.
Bir kulazı bir Rabbin nasıl okuyorsun, bir tüy atıyorsun. Bir kulazı bir Rabbin. Geri tekrar bunu bir kulazı bir Rabbil falak ve nas okuyarak tekrar çözüyorsun.
Okuyarak da çözüyorsun.
Ve büyü çözülüyor, tütsü yapıyorsun evin her yerinde ya da büyü kime yapıldıysa onun başının üzerinde tütsü yapılıyor. Benim bildiğim bu. İpin ifade bayağı da uzun ip gerekiyor yani. <laughs> Yani Hollanda'da ip bulmak mesele, örmeyle olmaz. İpi hazırladım, aldım, o şey yarısına yetmedi.
İp aldım, çok uzun ip aldım, ona ip bitti ya, tüy attım bitti.
O için uzun ip aldım. Şimdi yeni bir şey öğrendim.
Kulazı Rabbil Felak'ı bitirelim. Ondan sonra ip alayım dedim, öyle kaldı.
Bu büyü çözme şeyi. Onu inşallah beraber okuyarak anlatacağım. Bir şey yapsam mı? Orada ne yazıyor? Aleyküm selam sevgili kardeşlerim. Aleyküm selam. Şükür kavuştur. Özlediniz mi beni? Buradaki kardeşlerim. Öbür hesaptan izleyen varsa görmüştür. Avuzu bilmeyi dedim avuzu. Dedim. Ne oldu? Avuzu dedim. <laughs>
Oradan yazıyorlar, canlı yayın yapıyordum ya.
Avuzu demeyi bilmiyorum. Bildiriyorlar mı?
Avuzu demeyi bilmiyorsun, hocalık yapıyorum diyorlar.
150 senedir avuzu öğrettiler mi? Öğretenler de astılar, kestiler, biçtiler. İlkokulda yok, ortaokulda yok, lisede yok. Ne medyada var, ne sinemalarda var, ne tiyatroda var,
Niye televizyonda var?
ne siyasette var, ne okullarda var. Her taraf put, okulların önü put, adliyenin önü put. Allah Allah. Her taraf put, put da put, put da put, put da put, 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 put.
Papa geldi dün, o da Papa putun önüne gitti, el pençe divan durdu.
Şimdi öğrendikçe insan ne kadar bile değiliz yani.
Aynen. Aynen.
150 sene diyoruz, yönetiliyoruz. Yani 1400 sene önceki Arap cahillerinden daha cahiliz. Farkında bile değiliz.
Hadi şuurunda bile de.
Ve din adamlarımız da farkında değil. Bize din öğrettiğini sananlar, onlar da dinin farkında değiller. Onlar da birbirine kabul. Yok Hazreti Meryem çift cinsiyetli çift cinsiyetli. Yok Hazreti Adem'den önce 100 bin tane Adem var mıydı yok muydu? Yok Allah yerde mi gökte mi? Ulan sana ne Allah nerede sen? Sen Allah'ın emri kendi üzerine düşeni yapsana. Hep kısır çekişmelerle uğraşıyorlar. Yok o Vahabi var, yok o Şii Şii Şii, yok o Alevi Alevi, yok o Kızılbaş yok Kızılbaş, yok o Sünni Sünni. Ya Sünniler içinde gibi yok. Ya aynı cemaat içindekiler bile birbirine düşmeyen paramparça oldular. Ne hep cehaletten, cehaletten, cehaletten. Şimdi çağımızın en cahil Müslüman olup da en cahil kavmi maalesef Türk milleti, Türk kavmi. Bu yüzden de peygamberler olsun, Resuller olsun, veliler olsun hep cahil milletlere gelmiştir. Yani yoldan çıkan puta tapanlara gelmiştir.
Sevgili kardeş, neyse konumuza geçelim. Bunu defalarca anlattım, yine anlattım. Zaten ne kadar anlatsam anlamıyorsunuz. O kadar anlatıyorum, anladım. Kafanıza girmiyor kafanıza. Kafanıza çekiç de değil, balyozla çıkıyor. Demirin üzerine dövsem gene girmiyor. Çünkü içten olacak, içten. Dedem rahmetli hatırlıyorum, yazın işte ben küçüktüm. Şey anlatıyor, işte tabi öküzlerine çiftiliyor, anlatıyor. Diyor, ebem rahmetli anlatıyor.
Dedem de bu gösteriyor.
Suya giriyorum diyor, hiç diyor içeri faydası olmuyor diyor. Yani, yani güya oruç adam, dedem bu rahmetli Gaffar Kara Osman derlerdi.
Ha, dedem de. Aa, orada da gösteriyorum gerçi, orada da gösteriyorum ha. Ha. Ha, orada da gösteriyorum bak.
Hatta yeğenim biri askere <laughs> ben mi diyor mektup yazacağım da soy ismini halbuki <laughs> yine aynı soy isim.
Yok yok. Yazıyorum sen mektubu. Onu yanlış söylemişsin.
<laughs> Mektup yazacağım da soy ismini hatırlayamadım diyor.
Gaffar Osman değil. Osman Büyükhan değil de Gaffar Osman değil.
Allah ya işte suya girerler, oruç tutuyor, içeri dolmayınca.
Ama soy ismini hatırlayamadım ya.
Ama şimdi benim de bacamda sorun var. Yüzme havuzuna gidiyorum. Şey diyorum, hiç suyun içinde diyorum faydası olmuyor. Hiçbir faydası olmuyor. O kadar yüzüyorum. Neyse. Şimdi büyü nasıl bozulur? Bir evde paranormal büyü varsa şimdi tuzun içine şöyle tuza arkadaşlar tuz koyacağız.
7 salavat okumaya unutmuşum arkadaşlar. Sonradan okudum.
Tuzun içine okuyacağımız dualar.
7 de salavat okunacak ha. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed diye.
Bir, Kafirun 7 kere. Kul ya eyyühel kafirun. Allahüle Ayet-el Kürsü 7 kere.
Önce Allahüle İhlas, Allahüle Fatih, ondan sonra Kafir'ini okudum.
İhlas suresi 7 kere. Felak suresi 7 kere. Nas suresi 7 kere.
Ben önce Kafir'ini okudum.
Elem naşrah leke 7 kere.
Şimdi önce Allahüle
Ve Haşr suresinin son ayetleri.
yani Ayet-el Kürsi okun. Sonra Elham'ı, sonra Kafir, İhlas ve Felak, Nas okun.
Son 4-5 ayeti 7 kere. Efendime söyleyeyim bunları okuyacağız inşallah. Yeni öğren. Ondan sonra bu tuza şöylece üfüreceğiz. Aynı üfürerek değil de böyle elimizi ısıtmak, böyle elimizi üşüyünce ısıtmak için şey yaparız da böyle ısıtmak böyle tuzun içine üfleyeceğiz.
Yani sıcak nefes vereceğiz. Şimdi üfürdüğümüz zaman soğuk çıkıyor değil mi?
Kendi içine lekeleyeceğiz.
Böyle yaptığımız zaman sıcak, yani sıcak üfüreceğiz.
Anladın mı?
Sıcak.
Eğer paranormal olaylar varsa bunu bir hafta yapacağız. O tuzu atacağız. Gerekirse üzerine ekstra tuz da ekleyip karıştırabiliriz. Bu okunmuş tuz oluyor. Ben de bunu yeni öğrendim inşallah. Şimdi beraber uygulayalım inşallah. Sevgili kardeşlerim, can dostlarım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şöyle biraz yaklaştırayım. Şeyi de buraya koyayım. Ha.
Dur. Dur burada.
Euzubillahimineşşeytan.
Dur oraya durdurayım. Orada kafir mi okumuşum? Ben şeyi okuyayım önce. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Işığı da yakayım ya. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'uzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfa'u indahu illa biiznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsü semavati vel ard ve la aliyyul azim. Şimdi öyle şey yaptıktan aa, tuzumuz nerede? Ha, üfürdük orada. Euzu billahi mine öyle diye yapıyor ya, üfürdüm zaten tuzu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'uzuhu sinetun ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezi yeşfa'u indehu illa biiznihi ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şâ. Vesi'a kürsü semavati vel ard ve la yuduzu ve huvel aliyyul azim. 7 kere Ayetel Kürsü ona ediyoruz tuzun içine. Ondan sonra 7 kere Elham. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayrul mağdubi veleddâllin. Amin. Diye o tuz kabının içine sıcak üfürüyoruz. Ondan sonra 7 kere Kafirun suresi okuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyühel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma abud ve la ana abidun ma abadtum ve la entum abidun ma abud leküm dinukum veliyedin diye böyle okuruz. 7 kere Kafirun suresi, ondan sonra 7 kere İhlas suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ahad. Ondan sonra 7 kere Felak ve Nas. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad.
Diye okuyoruz. Ondan sonra Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas diye yine kabın içine üfürüyoruz. Düz doğru kabın. Ondan sonra <clears throat> 7 defa da Elem Naşrah İnşirah suresine Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vedana anka zikrak ellezi enkada zahrak ve refa'na leke zikrak fe inne ma'al üsrü yusran inne ma'al üsrü yusra fe izâ feragta vensab ve ilâ rabbike fergab diye kabın içine üfürüyoruz yine. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 21 kere de Haşr suresinin son ayetleri. Lav anzalna'dan başlıyor. 21, 22, 23, 24. ayetler. 4 tane ayet. 21, 22, 23, 24. 4 ayet. Lav anzalna hazal Kur'ana ala cebelin la ra'eyteke khâşi'an musaddian min haşyetillah ve tilkel amsalu nadribuhu linnâsi leallahum yetefekkerûn. Huvallahu lezî lâ ilâhe illâ huve el-Malikül Kuddüsü's Selamül Mü'minul Müheyminul Azizül Cebbarul Mütekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul Halikul Bari'ul Musavvir lehul Esmaül Hüsnâ yusabbihu lehu ma fis semavati vel ard ve huvel azizül hakim. Ve bilmeyenler bunun yerine mesela İhlas suresini okuyabilirler. Yani bilmediğiniz surelerin yerine ya da kitabı açarsınız, karşınıza koyarsınız, öyle de okuyabilirsiniz. Bundan sonra yedi de İhlas, Salavat-ı Şerife. Allahümme salli ala seyyidina ve nebine Muhammed ya da Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmiye ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Diyerek de salavat-ı şerife getirirsiniz. Sevgili kardeşlerim, bu düz kabın içine zaman aha burada.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyühel kafirun La a'budu ma
Efendime söyleyeyim, bu büyüye, nazara, musallat her şeyini yer için yemeklerin içine atarsınız inşallah.
Leküm dinüküm veliyedin.
Ha, bak böyle sıcak üfüreceksin.
Euzu.